Elazığ'da deprem ve yangın tatbikatları devam ediyor. Elazığ Vali Lütfullah Bilgin İlkokulu'nda afet planı uygulaması çerçevesinde deprem ve yangın tatbikatı yapıldı. Senaryo gereği Elazığ'da saat onda altı nokta dört büyüklüğündeki depremde okul içerisinde iki kişi yaralanırken okulun bir bölümünde ise yangın çıktı.
Olay yeri güvenli mi? Olay yeri güvenli, bir UMKE ekibi istiyoruz. Arkadaşlar biliyor
Elazığ Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri okulda çıkan yangını söndürürken olay yerine UMKE, AFAD ve yüz on iki ekipleri sevk edildi. Depremden etkilenen iki yaralı UMKE ekipleri tarafından bulundukları yerden kurtarılarak olay yerinde hazır halde bekleyen yüz on iki ekiplerine teslim edildi.
Ambulans çıksın. Tam olarak çıksın, tamam.
Yaralılar ilk müdahalelerin ardından en yakın hastanelere sevk edilerek tedavi altına alındı. UMKE personeli Güler Çolakoğlu, il genelinde bulunan okullarda tatbikat gerçekleştirdiklerini aktardı.
İlimiz okullarından Lütfullah Bilginler Ortaokulu'nda bir deprem tatbikatı gerçekleştirdik. altı nokta dört şiddetinde yüz on iki Acil Çağrı Merkezi tarafından okulumuza UMKE ekibi, AFAD, itfaiye sevk edildi. Okul içerisinde iki yaralı mevcuttu. İki yaralıyı UMKE ekipleri çıkarıla, çıkararak yüz on iki mevcut yüz on iki ambulansına teslim edip ilgili yaralıların durumuna göre ilgili hastanelere sevki sağlandı.